Bakın araçlar geçiyor. Patlasa acil bir durum olsa hiçbir güvenlik önlemi yok. Maalesef hiçbir güvenlik önlemi. Bakın oradan az önce bir araç geçti. Araç şu anda yanıyor. Umurlarında değil. Bakın bir şey, acil bir şey olsa asıl patlama şimdi olacak. Hiçbir önlem yok. Herkes geçiyor. Yine patlama devam ediyor ama umursayan yok değerli izleyiciler. Evet, itfaiye daha yeni geldi. İtfaiye şu anda müdahale edecek. Biz de bunu canlı canlı çekiyoruz. Gün Gazetesi'nin değerli okurlarına buradan iletelim efendim. Evet, itfaiye müdahale etti tam. Ben olay yerine geleli tam 7 dakika oldu. 5 dakikada. 7 dakikada anca itfaiye geldi buraya. Aman dikkat. Bakın şu anda güvenlik önlemleri alınmış tam değil. Güvenlik önlemleri alınmış değil. Araç yanıyor. Araç enkaza döndü ama halen bir güvenlik önlemi alınmış değil. İtfaiye söndürüyor. Evet, devam edelim. Biraz yanaşalım. Evet. Araç söndürülüyor şu anda. Benzinliymiş araç. Benzinli olduğu için patlama riski de var. Allah'tan gazlı değil. Yoksa şu ana kadar daha da söndürebilirdik. Evet, devam ediyoruz çekmeye. Bilmiyorum benim dışımda medya var mı burada ama ben kendim. Evet, şu anda söndürüldü. Arabanın yanması söndürüldü. İtfaiye devam ediyor. Bakın ben benzin istasyonunun olduğu yerdeyiz. Bakın benzinlik de var burada. Diğer yandan. Evet, halen yanıyor. Araba yanıyor. Evet. Bugün 37 derece sıcaklık en yüksek derecede İstanbul'da ölçüldü. Bu sıcak havaya aman dikkat diyoruz. Arabalarınızı kontrol ettirmeden sakın trafiğe çıkmayın.
Evet, diğeri de sonunda başladı.
Evet, bir itfaiye daha geldi. İtfaiye araçları ikiye çıktı. Söndürme işlemleri halen devam ediyor. Soğutma işlemleri halen devam ediyor. Lastik, arka lastikler, ön lastikler, arabanın bütün her yeri yandı değerli dostlar.
Bir git ya. Bilmiyorum bir yara.
Evet, olay yerine 3 tane itfaiye geldi. Ben de burada tabii bilgilerimi toplayacağım. Araba şu anda az önceki ilk yandığı bölümüyle şu andaki arasındaki farkı göreceksiniz. Allah yar yardımcısı olsun insanların. Gerçekten zor bir süreç. Ben de biraz daha yaklaşayım şöyle. Evet. Evet, araca biraz daha yaklaştık. Aracın son hali bu. 35-37 derece sıcaklık var İstanbul'da. Bu sıcaklıkla beraber arabalarda da bugün maalesef yanmalar meydana geldi değerli dostlar. Rabbim beterinden korusun diyoruz. Böyle bir şeyler yaşansın istemiyoruz. Allah'tan insanlar duyarlı oldular da bakın trafiği kapattılar. Ve şu anda trafik gerçekten durmuş noktada. Şamlar Ormanı'na giderken Arnavutköy Şamlar Ormanı bağlantısında bu olay meydana geliyor. Ben de benzinliğe girdim. Evet, şu anda durum bu şekilde değerli dostlar. Evet, şimdi aracın son halini de göreceğiz. Sonra yolumuza da devam edeceğiz. Evet, Allah'tan itfaiye geldi. Araç şu anda son halde bu değerli dostlar. Rabbim beterinden korusun. Evet, şu anda tam yandı. Rabbim beterinden korusun diyoruz. Çok fazla yanaşmayın da.
Şu anda benzinin olduğu yerde bir aracın yanması söz konusu. Aynı anda tehlike yan yana. Ama Allah'tan tedbir alındı tabii bu arada. Evet değerli izleyiciler, şu anda bir araç yanıyor. Ben de bu arada olay yerinden geçerken denk geldim. Hani hem haber amaçlı ama keşke dedim yanmasaydı, böyle şeylere maruz kalıyoruz. Burada benzin istasyonu da var. Aynı zamanda hem benzin istasyonu var hem de yol kapatıldı. Arkamızda gördüğünüz gibi araçlarda güvenlik önlemlerini aldılar ama yaralanan yok. Görgü tanıklarından aldığımız bilgiye göre araçtan ilk parçalar yanmaya başladığında tek tek düşmüş yanan parçalar. Sonradan haber etmişler ve şu anda trafik kapalı, bilginiz olsun. Ben de bunu çekiyorum. Yazın dikkat, aman dikkat diyoruz. Biz aracımızı çektik, buradayız efendim. Allah beterinden korusun diyoruz.